Sizler çocuklarımızı emanet ettiğimiz kutsal bir mesleğin temsilcilerisiniz. Haliyle Hüseyin Başkan'ın bir takım sorunlardan, sıkıntılardan, bir takım ileride yapılması gereken çalışmalardan bahsetti. Ben de kısaca şundan bahsedeyim. Biliyorsunuz geçmişten itibaren bilgiyi elinde tutan, bilgiye sahip olan, bilginin önemini bilenler her zaman başarılı olmuştur ve dünyada da başarılı olmaya devam edecektir. Bilgisi olan önde oluyor, bilgisi olan öncü oluyor, bilgisi olan vizyon sahibi oluyor, yeni projeler üretiyor, toplumun önünde önderlik yapıyor. Özellikle de bilgiyi aşılayan da öğretmenler, öğretmenlerimize de bizler ne kadar çok böyle haklarını vermeye çalışsak da gerçekten ödenemez diyorum. Çünkü aileden sonra insanın tek yetiştiği, en iyi yetiştiği yer, insanı yönlendiren, insanı hayata bakış açısını değiştiren, farklı alanlara doğru ilerleten de tamamen bulunmuş olduğu eğitim ve onu yönlendiren eğitimcisi, öğretmeni olmuştur. Ben de tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.